Kek yapmak, kek yapmak, kek yapmak, kek yapmak, birlikte, birlikte, kardeşi ile, kardeşi ile, mutfak, mutfak, yumurta, yumurta, şeker, şeker, sıvı yağ, sıvı yağ, kabartma tozu, kabartma tozu, vanilya, vanilya, un, un, kakao, kakao, fırın, fırın, kek kalıbı, kek kalıbı, bardak, bardak, mikser, mikser, çırpıcı, çırpıcı, kaşık, kaşık, malzemeler, malzemeler. Leyla ve kardeşi Neva birlikte kek yapıyorlar. Kek için malzemeler: üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao. Leyla ve onun kardeşi Neva kek yapacaklar. Onlar birlikte kek yapmayı seviyorlar. Onlar birlikte kek için malzemeleri hazırladılar. Önce şeker ve yumurta koydular. Sonra diğer malzemeleri ilave ettiler. Mikser ile çırpıcı ile kek yaptılar. Leyla ve Neva keki kek kalıbına koydular. Sonra onlar keki fırına koydular. Kek fırında pişti.
Kek pişti. Şimdi hazır. Leyla ve Neva kek yediler, kahve içtiler, konuştular. Kek çok güzel oldu. Afiyet olsun.